Araba mı vardı sanki arkada?
Ama hayalet sürücü diye kaybettim. Hayır. Tamam abi ya. Yemin ediyorum araba yok. Şu an derdimizde ne yapmışız belli değil. Var. Araba şimdi görünüyor. Yok görünmüyor, görünmüyor, görünmüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü videomuz çok eğlenceli geçti. Özellikle görünmezlik, yani görünmez araba bölümü çok eğlenceli geçti. Maç da çok sert geçti, güzel geçti, eğlenceli geçti. Bence sonuna kadar izleyin ve güzel maçı kaçırmayın. Bu arada bize destek amaçlı kanala abone olup videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi seyirler.
Bir bomba çekti.
Ahmet
Çekil çekil çekil.
İnşallah seni patlar.
Daldım ben binaya.
Üst katta biri baygın.
Üst katta mı? Ayak sesi aldım şuradan.
Tamam abi gel gel.
Tepedeler.
Neredeler Ahmet?
Abi az önceki
Tepede.
az önceki tuzağa girmeyelim ha, düşmeyelim, haberiniz olsun.
Dürbünüm yok lan, dürbün yok.
Enemies ahead!
Dürbünü olan.
No.
Gördüm.
No.
Oo, ne koydum be? Üf. Yürü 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 yürü. Bayılsaydı daha güzel olurdu.
Bayıltmadı mı?
Yok, ben vurdum, Ferhat bayılttı.
Ben bayıldım.
He.
Ulan geri geldi. Bomba geri geldi. Bomba geri geldi. Gelme gelme bu tarafa doğru. Oo. Bir kişi kaldı. Bravo. Ulan onu da baysaydım ya. Güzel olurdu.
Kanka vereceğim. Gel abi. Al yüz tane baba.
Eyvallah.
Çek bir kaptana bırak. Abi hadi bunlar birbirlerini vuracaklar.
Enemies ahead!
Saman abi gel bin arabaya abi, bin arabaya.
Abi şunları vurdum abi.
Enemies ahead!
Saman abi. Hadi gidelim.
Gel.
Abi çok oyun kaldı.
Yüklemedim.
Ah bir kapı açıldı.
Bende de kastı.
Bir tane kapı açıldı.
Burada burada burada.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Bu araba almaya gidiyor. Bu araba almaya gidiyor. Selamünaleyküm.
Adamlar var. İleride adamlar var. Can basıyorlar.
Bitirmeyin adamını. Bitirmeyin abi.
Sen bana bir şey göster.
Düşman görüldü.
Bay, baygın yalnız bu ha.
Ben onu bitirdim bir tane.
Adam mı gördüm? Gördüm.
Yanıyor Fuat abi.
Burada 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 burada.
İçeride Selman abi.
Aynen. Öbür taraftan da oha, ikisini de mi öldürdünüz?
Ben onu öldürdüm abi. İki eldir. M dört kullanmadım, kullanmayacağım.
Oha lan, şuraya bak. <laughs> Videoda video eğer bu videoyu atarsam görürsünüz. <laughs>
Ne oldu?
Araba yok ortada. <laughs>
Aha.
Vallahi vallahi. <laughs> Of, yemin ediyorum süper oldu. <laughs> Yok vallahi.
Şu an araba yok mu sende?
<laughs> Araba mı vardı sanki arkada?
Onu onu görüyorsun da bunu da bunu mu görmüyorsun abi?
Vallahi bu görünmüyor, bu görünmüyor. Yemin ediyorum. <laughs>
Ama hayalet sürücü diye hayırdır. Aynen. Ya Kemal abi ya. Yemin ediyorum araba yok. Şu an derdimizde ne yapmışım belli değil. Var. Araba şimdi görünüyor. Yok görünmüyor, görünmüyor, görünmüyor. O e, mahallenin muhtarları var ya, orada biri vardı. Elinde sadece direksiyon, milleti arkasına takıp götürürdü. Abi şu yandaki aracı görüyor musun peki? Görünüyor, görünüyor. Tamam tamam. Kesin hayalet sürücü abi. Bu videonun başlığı. Oo, neler sıkıyor. Biz şu drop'u alalım abi. Aynen. Zaten adamlar bize sıkıyor. Onlar geliyor zaten, arkamızdan geliyorlar galiba. Valla. Aha. Bırak, bırakın gelsinler. Ya drop burada zaten kanki. Bırakın gelsinler.
Hadi gidelim abi.
Aynen, hadi gidelim, tepeden yakalanmayalım. Hadi gelin. Araba geldi.
Geldi.
Araba geldi.
Tamam onlar onlar. Onlar onlar.
Ya kanki siz neye geldiniz ya?
Ulan ben kill alamadım ya.
Bizi sizi bir... Ciddi misin abi?
Vallahi.
Enemies ahead!
Vallahi.
Ya bunlar şimdi bizim arabamızdan ne istedi arkadaş? Ben onu anlamıyorum ya. Şu önde abi bu şalsa, salsana abi, salsana bir. Abi bir sallar mısın? Ahmet abi. Ahmet abi. Abi araba bakacağız.
Oo, adam sıkıyor beyler.
Ya Ahmet abi sal diyoruz abi ya sabahtan beri ya.
Body yedi.
Kaldık işte.
Biri bayıldı.
Abi sal adamlar adamlar.
Biri bayıldı beyler.
Bir info atar mısınız abi?
Evlerin oradalar, evlerin oradalar. Dağılıklar, dağınıklar.
Oo kafamdan ne yedim be. Pardon abi. Saygılar.
Biri şu eve geçti.
Enemies ahead!
Sen bana bir şurada bir daha. Dikkat et.
Düşman görüldü.
Nerede sıktı sen bana parça, aslan parçası?
Biri aha aşağı atladı.
Burada Saman abi alt katta. Şurada şurada alt katta.
Burada burada.
Düşman görüldü.
Gördüm. Ya vurdunuz mu? Bitti mi? Ah.
Temiz abi.
Dondu bende, bayağı dondu. Bende dondu, oyun gitti ha, haberiniz olsun. Ha?
Mavide mavide. Mavide. Mavide mi sağda mı? Köprü var. Adam burada burada.
Nerede?
Yukarıda abi yukarıda.
Tamam beyler.
Sadece bomba sallıyorum abi. Ya da siz salladım pardon.
Çatı var.
O
Yukarıdan
Sağ var.
uzaktan deneyen var.
atıyor abi.
Enemies ahead!
Yedi benden bir tane daha. Yedi bir tane daha yedi benden.
Çıkar o kelleyi. Body yedi be.
Aa nasıl yemedin sen?
Hadi göster canım benim.
Onlar alana değil. <laughs>
Hop. Tamam. Bayılacaklar onlar.
Hadi gidelim abi.
Dur bekle bekle. Dur şunları alalım.
Abi bu alandan sonra alan çok çok vuracak.
Yapacak bir şey yok. Şu grubu alalım.
Ama ben arabayı bari şuraya getireyim. Siz istediğiniz zaman ben direkt gelip alıyorum.
Yedi benden body abi. O bayılacak.
Hadi canım. Bunlar arabaya binip kaçacaklar. Buz basıyorum ben.
Kaçıyorlar.
Araba geliyor.
Kaçıyorlar. Bas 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 bas. Bas abi.
Şey çıkmasın lütfen. Ahmet abi.
Ne?
Gel abi. Gel bize doğru.
Oo.
Direkt alana öldü.
Benim adam öldü bir kişi.
Gel.
Biraz yukarıdaydı sanki.
Tamam.
Abi adam şurada şurada.
Düşman görüldü.
Kulübe kulübe.
Tamam, burada da biri var. Bunu indirelim şuradaki.
Selman abi sen sende onlar.
Nerede adamlar?
Sen karşıda bak, info atıyorum.
Kulübe abi.
Gördüm.
Enemies ahead.
Adamın arabası burada bak. Dikkat edin.
Arkamıza dikkat edin beyler, arkamıza. Bu biri buradan sıktı. Oha, nereden vurdu lan beni?
Enemies ahead.
Orada.
Soldan.
D P ile sadece bazen böyle birer tane ayar vereyim mi?
Bu yok yok yok. Sağdakini görmem lazım. Bu da sağdakine görüşüm yok buradan.
Bak ya önümden arabayı aldım.
Nereden sıkıyor lan bu? Ha, ha gördüm.
Zaman abi.
Selman abi dedim A V M vardır.
Zırh, zırhsız atıyorum.
Ulan bug'da sanki lan.
Enemies ahead.
Gördüm gördüm onu. Bug'da sanki.
Few moments later.
Lan sabahtan beri body shot yiyip duruyorsun. Sislediler. Tamam, en sağdaki bayıldı beyler. Göster. Kulübenin içindeki de bayıldı. Kulübenin arkası kaldı herhalde.
Sıkıştıralım mı onları oraya?
Aynen.
Arabalar.
Sıkıştır sıkıştır. Arabayla sıkıştır Ferhat. Kulübeye sıkıştır.
Abi o, e, şeyim yok.
Ben de ben de.
Evet.
Ulan mermim bitti ha.
Hadi Selman abi.
Ya görmüyorum ki, görüş yok.
Aa, bomba yağmuru var, girme.
Şunu arabayı patlatsana. Abi sana hadi.
Ya arkadaş.
Abi.
Bendeydi ya.